Özgür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Terörist başı Müslim'den itiraf gibi açıklama, onlar da Türkleri kızdırmak istemiyorlar. Güvenlik güçlerinin bölücü terör örgütlerine yönelik operasyonları hız kesmeden sürüyor. Gerçekleşen operasyonlarla köşeye sıkışan teröristlerin çaresizliği her gün daha da artıyor. Mehmetçik, P K K'ya yönelik operasyonlarını tüm hızıyla sürdürürken Türk Silahlı Kuvvetleri bebek katili teröristlerin korkulu rüyası olmaya devam ediyor. P K K'nın Suriye kolu Y P G'nin sözde siyasi kanadının elebaşlarından Salih Müslim, terör örgütünün kanalında örgütün yaşadığı çaresizliği itiraf etti. Türkiye'nin Suriye'den çıkmasının zor olduğunu ve Şam yönetiminin buna gücünün yetmeyeceğini söyleyen terörist başı Müslim, Rusya, Türkiye ile planlarını uygulamak istiyor. Uluslararası koalisyonda NATO ortağı Türkiye'yi kızdırmak istemiyor, dedi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.